Evet Berkan. Alkolik Bilbao Teletabi maçının ardından çok güzel bir oyun. İyi bir takım oldunuz. Çok iyi ayağa pas yapıyorsunuz. Rakibe hiç acımadınız. 10 tane gol attınız. Hepsi de jeneriklik goller. Evet. Sen de biraz maç hakkında görüşlerini alalım.
Güzel maç oldu. Öncelikle Alkoliko Bilbao'ya teşekkür ediyoruz. Fair play çerçevesinde geçti. Gayet güzel dostluk içinde bir maçtı. Tabii bizim yaş ortalamamız onlara göre daha düşüktü. Oyun ilerleyen yönlerinde de bu kondisyon özelliklerimiz ortaya çıktı ve skoru rahatlatarak tempoyu düşürüp rahat bir maç çıkardık. Dediğim gibi biraz ter antrenmanı gibi oldu. Özellikle kaptanımız Harun Tuzlu yoktu bugün. Sağlıksal problemleri vardı. Ondan dolayı kafamızda bir soru işareti vardı ama takım arkadaşlarım sağ olsun kaptanın eksikliğini hissettirmedi.
Uygar hakkında da bir iki kelime alayım.
Uygar yeni transferimiz. Yeni aldık. Amerika Major Ligi'nden transfer ettik. Los Angeles Galaxy'den geldi. Herkesin gördüğü gibi mükemmel bir top oynadı. İyi bir santrafor. Takımın istediği, aradığı bir santrafor. İnşallah yolumuz ona devam edecek ve final, yarı final görmeyi hedefliyoruz. Alkoliko Bilbao'ya da başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarında.
Peki Berkan, geçen hafta Petrokent'te son dakika berabere sağlamışsınız. Adamlar adeta bir puanı koparmışsınız.
Öncelikle Petrol Kentli biraz ters geliyor bize. 2 senedir ilk maçlarda, playofflarda puan kaybı yaşıyoruz. Ama geçen haftaki maçın berabere kalma sebebi tamamen bizle alakalı. Takımın, yani Petrol Kentli'nin iyi olmasından dolayı değil, biz çok kötü top oynadık. Hazır değildik ve ben buradan takım kaptanım olmak üzere bütün takım arkadaşlarımdan özür diliyorum. Beraberlik %90 benim suçumdu. Buradan da takım arkadaşlarımdan tekrar özür diliyorum.
Peki
Dediğim gibi biz kaliteli bir takımdık. Yenebilirdik, yenecektik de olmadı. Başka sefere inşallah.
geçen seneki skor neydi Petrolkent?
Ben yoktum o maçta, bilmiyorum.
8-0 mıydı?
Peki bir dahaki maç yenilmezler büyük ihtimalle. Yenilmezin de son şansları.
Evet.
3 puanları var. Sizin de herhalde 4 puana çıktınız.
Evet.
Artık iki takım yarı gibi bir maç.
Yenilmezlerle ilgili herhangi bir şey bilmiyorum. Kapalı kutu bizim için. Dediğim gibi biz sahaya çıkıp top oynuyoruz. İyi olan kazanır. Belli eder kendini. Teşekkür ederim. Onlara da başarılar diliyorum.
Evet, iyi akşamlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.